İnsanın kendiyle buluşması, önce beniyle yüzleşmesiyle mümkün olabilecektir. Örttüğümüz, görmezden geldiğimiz, bastırdığımız ve farkında olmadığımız hemen her şey, kendimize gitmeye engel olarak orada öylece duracaktır. Ta ki biz onları önümüzden tek tek kaldırıncaya dek.
Bilmediğim perdeleri araladı. Gerçekten adı gibi perdeleri aralamak için bir aracıya ihtiyacım var. Çok güzel. O kadar güzel şeyler. Yani bilmediğim şeyleri söylüyor ve onların ardında ne olduğunu hep merak ediyorum. Evet. O kadar güzel bir araştırma ki sizin kitabınız. O kadar güzel bir yön verdi. Çok sağ olun. Çok, çok, çok teşekkür ederim. Şeyin şeyinden kaostan uzaklaşın. E, emin olun çok beğeneceksiniz çünkü çok farklı, çok özgün bir yer. Bahçesiyle, çiçekleriyle tam bir zen bahçesi göreceksiniz orada. Kapanışı yapalım dedim.
Evet, güzel yakışır size de.
Buyurun.
<laughs>
Tanıyor musunuz?
Ben sizi şeyden takip ediyorum, Üçüncü Göz'den takip ediyorum. O gruptan Gülay Hanım'la beraber. İşte ilk kitap çıktığında falan bayağı bir anlatmış ama hiç e, fırsatım olmadı, alma fırsatım olmadı. Şimdi olacak. Böyle.
Ilişkisidir. Bilgiyi açığa çıkarma talebidir. Arayış, ruhun sesidir.
Aslında şu ana kadar nasıl yaşadığını farkında olmadığını, bunu yaparak farkındalığını kazanıyorsun. İşte gerçek yaşamı ve kendi cennetini bu dünyada yaratıyorsun sen.
Dışarıdan aradığımız
Yani Nimet Erenler Gülkökü bin dokuz yüz altmış beş Nazımiye doğumludur. Şaman olan babaannesi onun ilk eğitmenidir. Dünyaya geliş nedenini ve yaşamı hep sorgulamıştır. Öğreterek, öğretirken de öğrenerek bilginin paylaşımına aracılık etmektedir.
Hakikaten seslerin inanılmaz harmonik e, duyabilmek mümkünse, eğer o orkestra şefi, yani bilincimizi işleten her neyse, duyularımız mı, aklımız mı, irademiz mi, sezgilerimiz mi, yoksa içgüdülerimiz mi? Ancak diyelim ki ortada gül yok ve bizim burnumuz bir gül kokusu alıyorsa eğer, işte bu bir sezgidir. Yani ortada hiçbir şey olmaksızın bir anda zihne doğan şey sezgidir. Her alanında var. Zen'i bu yüzden çok ayrı tutuyorum. Zen disiplini gerçekten olağanüstü farklı bir disiplindir. Bugün Hollywood yıldızları da kendi evlerinde uzak doğu lamalardan, bilgelerden bu eğitimleri alıyorlar.
Ben e, çok olumlu, iyi düşündüğüm halde hiç iyi rüya görmediğimi zaten soracaktım. Niye hiç rüya görmüyorum ya da hiç iyi rüya görmüyorum? E, e, rüyalardan ders çıkartılabilir, e, öğrenebilir diye onu merak ediyorum.
Ama şuraya geldim. Bir rüya gördüğümde bunun bilinçaltı mı yoksa mesaj rüyası olduğunun ayırdını nasıl verebilirim? Bu birazcık kişisel spesifik cevapları olabilir bunun ama en azından genelinde dikkat edilmesi gereken bir pik noktası var mıdır bunun?
Sembolleri e, çözümlemek lazım. Örneğin su mu gördünüz, at mı gördünüz, kuş mu gördünüz, gökyüzü mü gördünüz? Bunların her biri bir şeyleri sembolize ediyor. E, ama bu semboller her rüyada da aynı anlama gelmeyebilir.
Buradaki arkadaşlarımız o kadar tatlı beni davet ettiler ki o çekingenliğimi yendim ve yendiğim anda sizinle konuş, şu konuşmalarımız buraya düştü.
Okey. Harika. Okey.
Ve konuşmaları
Hanımefendiciğim, o zaman siz olağanüstü yeteneklisiniz. Neden? Çünkü doğal beyin dalgalarınız benim ya da arkadaşların beyin dalgalarını alıyor, okuyor, çözümlüyor ve görüyor. Neden bilinç çok önemli diyoruz? Bakın yine yani bilinç ve farkındalık emek ve zaman isteyen bir şeydir. Siz sadece tanıdığınız şeyi bilmekle eşdeğer tutarsanız bu sizin geliştirmeye mani olan bir e, duvar gibi önünüzü örecektir, ilerlemenize mani olacaktır. O yüzden siz beyin dalgalarını alıyorsunuz, okuyorsunuz. Bunu çok güzel yapıyorsunuz, doğaçlama. Çünkü Çünkü e, yaşınızı da göz önünde bulundurursak sizin kuşağınız henüz sezgileri kapatılmamış.
Diye düşündüğünü, rüyasında gidip bir yerlerde onları görüp çözdüğünü ve sabah uyandığında da yorgun olduğunu söylüyor. Ve gerçekten o problemi, o projeyi neyse onu çözmüş, halletmiş oluyor.
Hı hı.
Ertesi günde gidip onu gerçekleştiriyor.
Şimdi nereden baktığına bağlı. Şimdi eşiniz bir şeyi rüya aracılığıyla çözdüm diye sevinmeli mi? Yoksa yorgunum diye dertlenmeli mi?
Ya o önemli değil. Yani bir yerlere gidip onları yani nasıl nasıl bir şey bunun açıklaması?
Ne güzel. Bakın işte diyorum ki, şimdi açıklaması gayet net. Biraz önce de dediğim gibi bilinçaltımız bütün verileri alıp kopyalıyor. Ee, şartlanmalı düşünmediği için gece rüyada her şey doğal akış içerisinde bağ- bağlantıları kuruyor. Dolayısıyla da bakın bilim insanları da rüyalarında çok bilimsel e, yöntemleri keşfetmişler. E, çünkü rüya aynı zamanda e, daha serbest düşünmeyi sağlayan bir doğal e, alan olduğu için başarabilirsiniz.
Ama başaramıyorum.
Başarabilirsiniz.
Dört seneden beri başaramıyorum.
Çünkü ama şimdi şimdi ben böyle rüyalara bayılan biri olarak e, hiç rüya görmeme sıkıntısı çekmediğim için sizi belki de anlayamıyorum, bilmiyorum. Şimdi rüya bilgisi ve bilinci o kadar uzaklaştırıldı ki bizden. Şimdi biz rüyanın gereğini, önemini, faydasını, katkısını gerçekten anlayamaz. Güzel bir notum var, bunu paylaşayım sizinle. Uyku, rüya, epifiz ve rüya neden önemlidir? Bilinç neden önemlidir? Eğer gündüz öğrendiklerimizi bir akıl süzgecinden geçiremezsek gecelerimiz kabusa dönüşür. Stres, kaygı, bilinmezliklerle meşgul ise gece bunları yaşarız, bunları kaydederiz, bedenimiz, bilinçaltımız bunları kaydeder ve hayatımız kabusa döner. Biz farkında olmasak da onlar bizi yönetir. Tahmin ettiğim gibi çok dolu bir konu ve çok derin içerikleri var. Ee, bu kadar ancak e, anlatabildim, sığdırabildim bir saate ki metne bağlı kalmayı da tercih ettiğim halde geldiğiniz için hepiniz, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı oldu. Çok teşekkür ederim.